Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar değerli arkadaşlar. Efendim bu videoda bir öğrencimin gönderdiği cümledeki müfret sıfatı cümle sıfata dönüştürme konusunu içeren bir soruyu çözeceğim. Şimdi soruyu ekranınıza taşıyorum. Soru şu şekilde. Cümledeki müfret sıfatı cümle sıfata dönüştürünüz denmiş. Hadizatta cevabı da verilmiş, burada seçilmiş değişik oldu. Cümle şöyle. Şahedel muşahidune laibatin nacihatin fil musabaka. Bu bir fiil cümlesi. El muşahidun şahidenin faili. Şahide fiil, el muşahidune fail. Laibatin ise mef'ulün bih. Mef'ulün bih ve cem müennes salim olduğu için nasb alameti fethan yerini tutan kesra. Nacihatin burada laibat mef'ulün bihinin sıfatı. Laibat mansup olduğu için nacihat da mansup. Laibat cem müennes salim olduğu için efendim nacihat da öyle. Şöyle söyleyelim. Sıfat mevsufa BOSCH formülüyle verdiğim B, S, C, H diye sıraladığım dört açıdan, yani belirlilik, belirsizlik, sayı, cinsiyet ve hareket açılarından tabidir. Sıfatı müfret olarak gelmesi durumunda buna dikkat ederiz. Fil musabakayı da car mecrur diye irab edebiliriz. Bu cümlenin anlamı ne? Seyirciler karşılaşmada başarılı kadın oyuncuları izlediler anlamını taşıyan bir cümle. Şimdi burada nacihatın laibatın sıfatı olduğu belli. Müfret sıfatı cümle sıfata dönüştürünüz denmiş ya. Yapacağımız şey nacihatı alıp cümleye dönüştürmek. A şıkkında laibattan sonra gelen tencahu laibata sıfat olmaz. Neden? Çünkü laibat cem müennes salimdir ve tencahu ekranınıza şu taşıyacağım dosyada necaha fiilinin çekimini görüyorsunuz. Şurada. Tencahu şurayı karşılar. Yani müfret gaybe sigayı karşılar. Halbuki bize lazım olan siga nedir? Şu seçtiğim yencahne sigasıdır. Merfu munfasıl zamirler diye adlandırdığımız zamir tablosunda bize lazım olan hünne zamirinin bulunduğu kiptir. Yani bize hiye zamirinin bulunduğu kipi karşılayan çekim lazım değil. Dolayısıyla tencahu olmaz. B şıkkında şahide muşahidine laibatin tencahine denmiş. Tencahine nereyi karşılar? Tencahine şu enti zamirinin bulunduğu sigayı karşılar. Yani müfret muhatabe sigasını karşılar. Dolayısıyla doğru cevap olmaz. C şıkkı şahidel muşahidune laibatin yencehune fil musabaka. Yencehune necaha fiilinin muzari malum çekiminde cem gayip sigadır. Yani neresi? Şurası. Yencehune. Nitekim zamir tablosunda hüm zamirinin bulunduğu yeri karşılar. D şıkkına bakalım. Şahidel muşahidune laibatin yencahne fil musabaka. Doğru cevap budur. Laibat Kadın oyuncular anlamını taşıyan bir ifade. Bunların yerini tutan zamir nedir? Hünne zamiridir. Dolayısıyla şu merfu munfasıl zamir çekim tablosunda hünne zamirinin bulunduğu yerdeki kip lazımdır bize. Yani şurası lazımdır. Yencahne. Hunne yencahne. Dolayısıyla laibat ile yencahne arasında sayı ve cinsiyet uyumunu sağlayan seçenek bu şıkta yer almaktadır. Şahide muşahidun laibatin yencahne fil musabaka cümlesinde efendim sıfat cümleye dönüştürülmüş, cümle olarak getirilmiştir. Evet, gerek muafiyet sınavlarında gerek efendim hazırlık eğitim veren üniversitelerin hazırlık sınıflarındaki sınavlarda gerek YKS, YDT sınavlarında çıkması muhtemel türden bir soru örneğini çözmüş olduk. Arapça öğreniminize hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar duasıyla fi emanillah.